Herkese selam. İkinci videodan devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki sıramızda arkadaşlar buraya dikkat. üç turkuaz, bir kırmızı ve bir siyahtan bu şekilde ilerliyoruz. Hiç boncuk almıyor, hiç boncuk almadan ilerleyeceğiz. Buralarda beşer tane yine turkuaz boncuk alalım. Buraya dikkat. Bir siyah, üç kırmızı ve bir siyahtan alttan ilerliyoruz. Bakın beş tane turkuaz aldım. Bir siyah, üç kırmızı, bir siyahtan ilerledim. Buraya da bir dağ yaptım. Ben bunlara dağ diyorum. Siz ne diyorsunuz? Yoruma yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Şimdi tekrar bir siyah bırakıyorum. Bir siyah, üç kırmızı ve bir siyahtan iğnemi ilerletiyorum. Tekrar beş tane aldım. Aynı işlemi sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Bu arada telefonda aksilikler yaşıyorum arkadaşlar. Yine flash kapandı ama umarım nettir. Sadece akşam çekim yaptığım için biraz e, renkler canlı değil. Yine sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Önce iki boncuktan çıkın. Sonra tekrar yanındaki iki boncuktan çıkın. Evet, sonuncu dağımdayım. Bir siyah ve önce kırmızıdan ilerliyorum. Bakın sonuncu sıradayız. Bir siyah ve kırmızıdan ilerledim. Sonra hiç boncuk almadan buradaki iki turkuazdan da ilerleyelim. Bir üst sıramıza geçtik. Burada yeşil rengi kullanacağız. beş tane yeşil boncuk alıyor, alıyorum.
Bir turkuazı bırakıp yanındaki turkuazdan ilerliyorum. Şimdi aralarda birer tane siyah boncuk kullanacağız. Bir siyah boncuğumu aldım ve karşıdaki turkuazdan. Evet, beş tane yeşil boncuk alalım. Bir turkuazı bıraktım, yanındakinden devam ettim. Bir adet siyah boncuk, karşıdaki turkuazdan beş tane yeşil boncuk, buradan bir siyah alalım ve bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapalım. Bu sondan bir önceki sıramız. Bu bittikten sonra bir sıra daha yapacağız ve bu küpemiz de bitecek. Bir siyah, beş yeşil. Yapımı basit miymiş, zor muymuş arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada canlı video, yani şu anki videoda e, bayağı bir dilim sürçtü. Kusura bakmayın. Yani videonun heyecanına verin. Hala alışamadım.
Evet, sıramızın sonundayız. Şimdi bir tane siyah aldım turkuazdan önce, sonra iki yeşilden bir üst sıraya geçiyoruz. Yani flaş yine kapandı. Telefonun azizliğine uğruyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ama bence net yani. Şimdi turuncu boncuğa geçiyoruz. Turuncumu aldım, biraz döktüm. Şimdi en sonki sıradayız. beş tane turuncu alalım. Bir yeşili bırakıp yanındaki yeşilden ilerleyelim. Aralarda ikişer tane siyah boncuk alalım. bir, iki. Karşıdaki ikinci yeşilden. Şimdi bu son sıramızı da bu şekilde yapacağız. beş turuncu, iki siyah. beş turuncu, iki siyah. Böyle yuvarlak küpelerin yapımı daha kolay. Ama e, şu saçaklı küpeler zor. Tuğla tekniği ile yapılıyor onlar mesela. Ama bu e, yuvarlaklar huikol tekniğiyle yapıldığı için daha kolay. Ben mesela bu tekniği daha çok seviyorum. Daha hızlı ilerliyor. Bu küpeler de e, çok satan modeller arkadaşlar. Dediğim gibi ben size hep e, benim en çok sattığım modellerin yapımını çekiyorum. Size de fikir olur. Hani mesela üretiyoruz, e, satılmıyor. İnsan üzülüyor. Ama bu e, benim yaptığım videolarda satılmama ihtimali yok. Yeter ki satabileceğimiz bir alan olsun.
Mesela belediyelerin e, kadınlara özel hani yerler veriyor. Oraları araştırıp gidebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Bu yaptı. Mesela ben öyle başlamıştım. Yaptım, birikti elimde. Bir arkadaş işte belediyenin böyle bir yeri varmış, gel konuş dedi. Gittim. Bir yıl falan orada gidip satış yaptım. Hiçbir ücret vermiyorsunuz. E, belediyeler arkadaşlar üreten hanımlara destek oluyor. İlla ki her şehirdeki belediyeler e, vardır yeri. Gidip konuşun, yeter ki yeter ki bir adım atın. Yani üretmek çok güzel bir şey ama dediğim gibi satmak daha güzel bir şey. Yani ürettiğimizi paraya çevirdiğimiz zaman e, çok güzel terapi oluyor. Hani o parada değiliz ama o başarmanın duygusu çok güzel. Umarım herkes üretir, kazanır. Allah herkese bol bereketli satışlar nasip etsin. Çünkü çalışana Rabbim her türlü veriyor. Evet, şimdi sıramızın sonuna yaklaştık. Şimdi sıramızın sonundayız. İki siyah aldım. Buradaki yeşilden ve sonra turunculardan ilerleyeceğim. Bakın küpemiz hazır. Biraz ilerletip düğüm atacağım. Tekrar ilerleyip düğüm atacağım. Mesela bir yere iki düğüm atınca orada düğüm gözüküyor. Ben de çözümü böyle buldum. Bir düğüm atıyorum. İlerliyorum. İpimi çekiyorum. Boncuğun arasına kalıyor düğüm. Sonra bir daha düğüm atıyorum. Çekiyorum ve kesiyorum. Ben böyle buldum çözümü. Diğer türlü iki düğüm atıp kestiğimiz zaman orada düğümün e, potluğu göze batıyor. Mesela ben e, bir takıda düğüm gözüksün asla istemiyorum. O yüzden mesela bakın çektim, e, düğüm kaldı boncukların arasında. Kestiğimiz yerleri muhakkak yakalım. Burayı da kesiyoruz. Evet. Düğümlerimizi mutlaka yakalım. Şimdi küpe başı kancamı alıyorum. Buradaki herhangi bir dağımın zirvesine konduruyorum.
Bakın. Oldukça güzel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.